Günaydın. Bugün 31 Ocak Cuma günü. Ve ben bugün Pelin'le buluşacağım. Caddebostan'a gideceğiz. Öyle kız kıza bir date. O yüzden çok heyecanlıyım. Bugün bütün günde böyle çekmek istedim. El sallasana.
Nasıl git ben buradan.
Oradan salla gözüküyorsun işte. <laughs> Bu da Niloş. Onlar da bizde. Öpüyorum. Saçlarımı açtım ama o kadar kıvırcık oldu ki şaka mı? Topladım o yüzden. Ondan sonra bunu giydim. Ay, annem ördü bunu. Çok güzel, çok beğeniyorum. Öyle. Çıkacağım birazdan. Kesin geç kalacağım. Pelin daha erken gitmiş olacak ama planladığımız vakitte oradayız. Teoman geldi. Teoman'ı çağırdım senin için bak.
Çok romantiksin.
Sen geçer. O bu değil mi?
Sahilden sessizce değil galiba.
O bu değil galiba. Biz neredeyiz?
Cadde kızıyız bugün.
Biz bugün caddedeyiz.
Gezenzi.
Alışveriş yaptı. Flying Tiger.
Kendime ajanda aldım.
Çok heyecanlı. Ay öyle.
Artık ajanda girl.
Evet. Bir yerde oturmamız lazım ama nerede oturacağız? Bir yer bulmak lazım.
Dönem başladığı için heyecanlı mısın? Daha değil. Daha değil. Ben haftaya başlıyorum. Haftaya başlayacağım. Hafta ya da ondan sonraki hafta.
Her şey olabilir.
Vizelerde falan.
Başladı. Hiç ara vermemiş gibiyiz. Hiç ara vermemiş gibiyiz. Yani devam. Devam ediyoruz. Derse gidiyoruz. Ne dersi peki bu? Siber güvenlik.
Ha, aynen. Cyber.
Security.
Her an hackleyebiliriz.
Peki ben bugün yapacağım dediğim onca işin arasında ne yaptım? Bütün akşam oturdum ve laptop kılıfı ördüm. Bunu daha önce yapmamıştım. Yani çanta falan ördüm ben bu penye iplerden ama elimde bir sürü penye ipi var. Hatta daha da var. Ama olanla bir şey yapmak istemiştim. O yüzden beyaz bir penye ip daha aldım. Grisi vardı zaten. Böyle bir kılıf ördüm. O kadar sert bir şey oldu ki ve o kadar ağır oldu ki hani bunu gerçekten yere fırlatsanız kırılmaz yani bilgisayar. O kadar iyi oldu. Şuralarına da işte buradan biraz şey yaptım. Kulak çıkarttım ve buralara taktım ki buradan da kayıp düşmesin diye. Ki normalde düşmezdi ama olsun. Böyle ben manyak mıyım? <laughs> Siz, yani çok net söyleyeyim, bir 3 saattir falan sadece bunu örüyorum. Odada oturup bunu örüyorum. Elim ağrıdı, çok acıdı. Çünkü gerçekten çok zor bir ip bu penye ip ve yeterli büyüklükte tığım yoktu. 6 numarayla ördüm. 10 numara falan olması lazımken. O yüzden şimdi yatacağım. İyi geceler. Ay ve bu arada biraz bugünden bahsedeyim. Bugün bahar döneminin ilk günüydü. İki tane dersimiz vardı. Biri Computer Vision dersi, bir de Cyber Security dersi. İkisinin de hocası aynı. Biz yani bugün normalde önümüzdeki haftalarda 8 saat Can Hoca ile birlikte ders göreceğiz. Yok, Can Hoca'yı sevdim yani. Yine de üst üste aynı hocayla ders görmek bir yerden sonra sıkar yani. O yüzden diyorum.
Computer Vision dersi daha böyle machine learning bazlı bir ders. Sanırım data mining ve computer vision derslerini machine learning dersinden önce alsak daha iyi olabilirmiş gibi geldi bana ve biliyorsunuz ben machine learning dersini bıraktım. O yüzden birazcık bu beni gerdi. Biraz daha machine learning bazlı olması dersin ama Can Hoca'nın anlatım şekline çok güvendim. O yüzden hoş olacağını düşünüyorum. Böyle işte görüntü işleme, standartlaştırma, normalleştirme, işte bu RGB'ler falan alakalı olan bir ders. O yüzden heyecanlıyım, bakalım. Diğer derse hani siber güvenlik dersi. Tamamen aslında daha içeriği şimdiye kadar gördüğümüz derslerin içeriği farklı ve aslında benim de çok ilgimi çeken bir ders olduğu için daha önce bununla alakalı çalışmalar yaptım. Hoş, eğlenceli ama tabii ki de böyle temelini, altyapısını öğrenmediğiniz zaman hani çok boşta kalıyor. Adım atmıştım böyle TryHackMe sitesinden bir şeyler yaparak. O yüzden büyük ihtimalle oradan devam ederim. Belki Udemy'den kurs alırım falan diye düşündüm. O ders de çok hoşuma gitti. Öyle. Yarın da sabahtan bir online dersim var. Öğleden sonra da sanırım software testing dersimiz var aynen. Ona öğleden sonraki derse gideceğim. Yarınki online ders de iptal ilk hafta olduğu için. Öyle. Günaydın. Bugün salı günü. Ay çok caddedeyim. Caddedeyim. Bugün salı günü. Okul var. Okula gidiyoruz. Sabahki dersim online'dı ve ilk hafta iptaldi. O yüzden evdeydim. Erken gitmedim okula. Saat 12 falan şu anda. Öğlendeki derse gidiyorum. Öğlendeki dersimiz de bu arada neydi? Software testing dersi ve geçen dönem blockchain dersimize giren hocamız giriyor. Birazcık gerginim. Yani süreç nasıl işleyecek ona gerginim açıkçası. Nasıl bir şey var kafasında. Çünkü geçen dönem blockchain dersinde hiç ders görmedik. Biz kendimiz öğrendik dersi. Ya onun öğretme planı buymuş yani o dersle alakalı. Bir şey diyemeyeceğim. O yüzden bu dersi de heyecanla bekliyorum. Acaba bir şey anlatacak mı? Yoksa yine bize proje mi yaptıracak? Ama bu seçmeli bir ders de değil. Bilmiyorum. Öyle. Bunu da ben dün ördüm. Onu aldım. Öyle gidiyorum okula.
Bitti.
Arkadaşlar derse girdik ve dersin online olmasına karar verildi. Üstüne 2 midterm bir de finalimiz var ve şöyle bir şey var. Sınavlarda yanlış yaptığınız sorular eksi puan olarak hanemize yazılacakmış.
Ama 4 yanlış. Tabii.
Öyle mi dedi?
Evet, 1 over pardon, 5 over 1 falan dedi.
Ha. Okey.
5 yani.
4 yanlış bir doğruyu götürüyor. Tamam.
Yani ya 4 ya da 5 dedi.
Tamam okey, iyiyiz. Öyle yani.
Oğlum öyle saçmalık mı olur?
Kanka çok korkunçtu.
Düşünsene 12 doğru 12 yanlış.
Sıfır alıyorum. Hani sıfır alabilirim. Ona çok <laughs> korktum.
Nasıl yani? 12 doğru 12 yanlış. Bitti. Hayat.
Günaydın. Bugün Cuma günü. Dün hiç konuşmadım. O yüzden bugün böyle bir konuşayım istedim. Sabah 10 falan. Attım bu arada. 10 falan değil. 10 gibi hissettiriyor da 12.30. Neyse. Sesim gördüğünüz gibi çok kötü. Bu iyi olmuş hali yani. Biraz sıcak bir şeyler içtim ve kendime geldim. Böyle birazcık hasta olma sinyalleri vardı üzerimde ama böyle olacağımı hiç düşünmezdim. Yani gripimsi bir şey bu galiba, anlamadım. Üşütmüş olabilirim. Böyle biraz öksürüğüm falan var. Burnum akıyor. Ama işte artık bakalım, neyse. Sabah çok kötüydü gerçekten. O kadar uykusuzduk ki, o kadar uykusuzduk ki. Ders çok kötüydü. Yani ne dersi dinleyebildim, ne hocayı dinleyebildim. Dersin ne anlattığını bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Çok uykusuzluktan hiçbir şey anlamadım yani. Yani benim için o ders önümüzdeki hafta başlayacak. Ama önümüzdeki hafta derse gitmeden önce bu haftanın hocanın... Çünkü başladı derse. Ne alaka? O yüzden onlara falan bakacağım. Diyeceğim hani olmaz çünkü yani. Bugün dersim yok. Perşembe bu arada iki dersim vardı normalde. Bir sabahki dersim vardı. Bir de öğleden sonra bir dersim vardı. Branding dersi. Ama branding dersi önümüzdeki hafta başlayacakmış. O yüzden o da bu hafta yoktu falan. Böyle boş bir haftaydı. Ama işte birkaç kurs almıştım. Bugün onlara başlamak istiyorum inşallah. Çok kendimi hani halsiz falan hissetmiyorum. Evet böyleyim ama şey değilim yani, halsiz falan değilim. Birkaç kurs almıştım. Onlara başlamak istiyorum. Belki çıkarım. Başka bir yere study date'e falan gidebilirim. Pazar günü de böyle bir şey yapmak istiyorum. İnşallah bu haftayı güzel kapatırız. Gözümde iki tane egzama çıktı iki farklı yerde ve kortizollü olan kremimi sanırım sürmem gerekiyor. Çünkü kendi göz nemlendiricimi sürdüğüm zaman da yetmiyor. Her sabah daha da böyle kızarık bir şekilde uyanıyorum. Şu anda çok belli değil ama sanırım kortizol gerekiyor buna. Bilmiyorum. Kortizol mü, kortizon mu bilmiyorum bu arada. Pardon eczacılar.
Öyle. Ajanda dolduruyorum şu anda. Ajandayı da bayağı boşladım ve kitap okumayı 2 gündür çok boşladım. Bugün oturacağım ve kitabımı okuyacağım. Bu arada Bizim Zamanımızı okuyorum. Sinem Sal'ın bir kitabı. Çok merak ediyordum. Çok merak ediyordum. Aldım bir kitabını ve şu zamana kadar okuduğum yerler hem inanılmaz akıcı hem dilini çok sevdim. Ya ben Türk yazarlara bayılıyorum. Gerçekten bayılıyorum. Ben Defne Sümen'e, Sinem Sal'a ve Ayfer Tunç'a bayılıyorum. Gerçekten bayıldığıma karar verdim. Yani mesela Sinem Sal için bunu söyleyemezdim. Daha hiç okumamıştım ama yani hem Türkler hem kadınlar hem de bu kadar iyi yazmaları beni gerçekten öldürüyor. Gerçekten öldürüyor. Çok çok beğeniyorum. Çok akıcı, çok sade ve Gelecekten Gelen İdil konuşuyor. Orada çok açıklayamamışım benim için sadelik ne demek diye. Açıkçası hala açıklayamıyorum ama şöyle söyleyebilirim. O kadınların kitabını okuduğunuzda böyle cümleler, içinde geçen kelimeler o kadar size dokunuyor ki yani o kadar ya çünkü biz kadınlar olarak yaşadığımız sıkıntılar, kaygılarımız, sorunlarımız her şey o kadar aynı ve bir ki böyle her okuduğunuz kitabın içinde şey oluyorsunuz yani hani ah evet bunu burada yaşamıştım ya da bunu ben de böyle düşünmüştüm, ben de böyle hissetmiştim oluyorsunuz. O yüzden yani kadın dayanışması ya. Okuyun ya. Özellikle Defne Sümen'in mesela şey kitabı var. Bir dakika. Kahvaltı Sofrası kitabını okudum ben. Ve çok güzeldi. Yani çok güzeldi. Okuyun arkadaşlar. Gerçekten eğer böyle bir şey arıyorsanız yani daha içimizden hikayeler arıyorsanız, daha bize yakın, daha samimi şeyler arıyorsanız onları okuyabilirsiniz. Çok büyük önerimdir. Öyle. Öpüyorum sizi.